Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber e, koyun ahırı yapacağız. Evet. Güzel bir koyun ahırı yapmayı planlıyorum. E, koyun ahırımızı yukarı yapacağız. Şimdi şu bizim bıcırığa bakacağım. Bıcırık burada. Bunun ismi bu arada ne koyalım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ne koyacağımı bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Ne koymam gerektiğini. Bu arada şurada da bir tane bizim köpek var. Bunun da adını ne koymamı istediğinizi yorumlara yazın arkadaşlar. İsmi ne olsun bunun? Bence bilmiyorum ya, yazın. Ben şu an hiçbir şey demeyeceğim. Siz yazın arkadaşlar yorumlara. Hayvanlarımızın ismi ne olmasını. Ee, bilmiyorum. Tek onun ismi olacak böyle. Tek o tavşanın ismi olacak. Diğer getirdiğim tavşanların ismi olmayacak. Bir de bir tane tilkiye isim koyacağız. Tabii ki de şu an hiçbir isim etiketim yok. Örs falan vardı. Hiçbir isim etiketim yok arkadaşlar. Benim madene inip spawnerlardan falan isim etiketi bulmam gerek ya da en kısa zamanda şey yapmam gerek. Balık farm mıydı neydi? Yok. Şey farm ya. Bir şeyin vardı arkadaşlar. Adını unuttum şu an. Ondan işte yapmam gerek ki ee, bayağı bir malzeme kasabilirim. Yoksa biz bunlara hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Madene de hiç inmiyorum. Sadece demir falan toplamak için iniyorum. Bunları habire tazeliyorum abi ya. Bunları habire tazelememin sebebi bunların kırılmasını falan istemiyorum. Böyle canları yarıya falan düşünce direkt tazeliyorum arkadaşlar. Çünkü kırılmalarını istemiyorum. Sonra kırıldığında yeniden tamir etmek canımı sıkıyor. Pardon, yaptım, yapmak canımı sıkıyor. Onun için arkadaşlar. Neyse. Şimdi çok boş yaptık. Hemen buraya arkadaşlar bir tane koyun ahırı yapacağım. Şuna benzer bir ahır olacak. Kesinlikle buna benzer bir ahır olacak. Ama aynısı olmayacak. Baya benzeyecek ama aynısı olmayacak arkadaşlar. Şimdi ben ahırı yapayım ve geleyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, görmüş olduğunuz gibi koyun ahırını yaptım. Gayet güzel oldu. Koyun bulamadım ama. Etrafta aradım. Koyun bulamadım. Ee, şu anlık güzel oldu abi burası. Görmüş olduğunuz. Üst katında hiçbir şey yok arkadaşlar. Bomboş. Sadece şöyle. Birazcık şuna benzetmeye çalıştım. Çünkü onun şu çit detayı çok güzel gözüküyor cidden. Ona benzetmeye çalıştım. Birazcık benzettim de hatta aynısı gibi oldu. Ama şimdi şu vız seslerini duyuyorsunuzdur zaten. Kovan buldum. İpeksi dokunuşum olmadığı için... Aa bak şu dolmuş, bunu alırız sonra. Ama aslında dur lan, alalım direkt, ne olacak ki? Bir tane bal içelim.
Tamam. Bunu koyalım. Altlarında arkadaşlar kamp ateşi var. Girip yanmasınlar diye kamp ateşlerini kapattım. Tabii ki de daha iyi yapacağız bunları. Ee, burasını sevmedim. Buraya ben olur diyordum da. Bayağı bir oynadım burayla, olmadı. Burayı kiler gibi bir şey yapacağım artık. Samanlar falan getireceğim buraya. Burayı kapatacağım. Samanlar falan getireceğim. Ee, o zaman aklımdaki arı e, şeyini, yuvasını sera yerine arı yuvası yapacağım. Ama şimdi seramız buraya sığmayacak. Bir dahaki bölüme arkadaşlar buraya tavuk ahırı gelecek. Tavukların yeri gelecek bir dahaki bölüme. Buraya tavukların yeri gelecek. Sonra şu orta taraf boş kalacak. Bu orta tarafa küçük bir tane gölet yapmak istiyorum böyle. Bir gölet olsun böyle. Öyle yapmak istiyorum. Bir de ee, şu taraf boş kalacağı için oraya da birkaç bir şeyini yaparız. Ama bir dahaki bölümlerden sonra hmm, arıların direkt, arıların yerini direkt yapmayacağım. Öyle aman aman. Tilkiler abi bir yere koyamayacağız o zaman tilkileri. Şuraya yapacağız tavuk yerini. Buraya şey yapacağız. Ee, gölet. Şöyle küçük bir gölet yapacağız. Şu tarafa da bilmiyorum ne yaparım. Küçük bir şeyler atarız orada böyle. Saman falan yığarız. Aa, onu yapacaktım unuttum bak, yanından şeyler çıkacaktı. Neyse oraya da onu yaparız o zaman. Uzar oraya kadar. Ee, onu ben video dışında yaparım. Yolu çekmedim de arkadaşlar. Yolu da çekeceğim video dışında. Bir dahaki bölüme tavuk ahırı. Ondan sonraki bölüm gölet falan gelecek. Ee, etraf düzenlemesi aslında göletle tavuk yerini aynı yerde yap aynı videoda yapabilirim. Tamam o zaman. Ondan sonraki videoda da soru gelecek arkadaşlar. Ondan sonraki videoda soru gelecek. Yalnız şarjım on üç. Çok kasıyor arkadaşlar telefon. Vallahi çok kasıyor ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi ahırın içini iyicene göstereyim size şöyle. Bakın. Burayı da düzenleyeceğim yine, yerlere işte şey falan atacağım. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz <laughs> sular dökülmemesi çok <laughs> şekil duruyor yalnız. Ee, suyun içine biliyorsunuz ki şöyle şeyler atabiliyoruz. Onun için böyle yaptım buraya arkadaşlar. Burası güzel oldu. Şöyle şuraları şöyle yaptım. Alt katta uyguladığım deseni buralara da uyguladım.
Ee, e, hemen sonracığıma üst kata çıkıyoruz. Üst katımız ise saman dolu. Fazla bir şey koymadım yani. Ama getireceğim. En kısa zamanda buraya da getireceğim. Çok yoruldum abi. Onun için hiç uğraşmak istemedim. Yol falan da yapmadım. Normalde yolu yapacaktım. Yolda yapmadım çünkü uğraşmak istemedim. Çok yoruldum. Şöyle ahırın etrafını size göstereyim. Ee, ahırı bir tık çatısını büyük yaptım. Normalde bir tık daha çatı küçük olacaktı. Sonra dedim ki olmaz. Bir tık büyük yaptım arkadaşlar. Şöyle yanları yine fener falan attım işte. Bunlardan su. Aynı işlemleri buraya da yaptım. Şöyle göstereyim hemen. Bir dahaki bölüm o ikisi gelecek. Ondan sonraki arkadaşlar yarın evet tavuk gelecek. Yarın tavuk ahırı. Ondan sonra şey gelir. Sto, e, spot dükkanı gelir. Hemen sonra da zaten ben temizlemiş olurum etrafı. Surumuzu çekeriz arkadaşlar. Şey de yapabilirim. Eğer buraya gölet yaparsam hani burada gölet birikmiş tarzı bir şey yapıp buradan böyle getirir yere dökerim. Buradan oradaki suya da e, şey yapabiliriz. Nakil edebilir. Ne diyorlar lan? Neyse, oradaki suya da katabiliriz arkadaşlar. Oradaki sudan da gider. Buraya bir tane daha tavşan buldum. Görmüş olduğunuz gibi. Şu ikisine isim verin arkadaşlar yorumlarda. Bir de köpeğimize isim verin. Ee, iki tane tavşan olsun hadi isim. Bunların zaten yavruları bize daha alışkın olacak diye biliyorum ben. Tilki getirmiştim. Tilkiler yerinde durmuyordu. Hiçbir şekilde durmuyordu zaten. Beni görünce iyicene kaçtılar abi. Bir tanesi kayışı almıştı. Kayışı alayım diye bir tane vurdum. Canım eğer azmış. Direkt öldü. Diğeri de zaten bıraktım daha. Bir işe yaramaz deyip bıraktım. Ama ondan sonraki bölüm gelecek arkadaşlar. Şu arka tarafı temizlediğimizde zaten on numara olacak cidden. Bakın ahırımıza size şöyle göstereyim. Daha fazla inek yapmayacağım. beş tane inek görsel olarak bize yetecektir arkadaşlar. beş inek mi? Aa, dört inek. Nasıl lan? Nasıl dört inek? Aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Kayışla şuralara bağlayacağım bu inekleri. Harbiden dört inek var. dört taneyle şuralara bağlarız. on numara olur. Yapabilirim öyle bir şey. Aklımda öyle bir şey var. Böyle bağlıyorlar yani inekleri falan bir yerlere. Ahırlarda görmüşsünüzdür. Aa, oraya kolon atmayı unuttum. Neyse kolonu atarım oraya. Oraya ben video dışında düzenlerim arkadaşlar. Buranın üst katı çok güzelmiş lan. Çok güzel yapmışım ben burayı. Arkadaşlar eğer ki siz ee, hani şey yapıyorsunuz. Benim yaptığım şeyleri yapmak istiyorsanız işte bu ahırdır. Bu ahırlar. Ondan sonra ne bileyim. Şu değirmen zaten orta çağ evlerinde var arkadaşlar. Gidip bakabilip, yap, bakıp yapabilirsiniz. Şu da ahırda Lucer'in kanalında var. Ona da bakıp yapabilirsiniz. Ee, eğer bu ahırların yapımını isterseniz yorumlara yazın. Bunları size Creative'de başka bir düz dünyada yapıp gösterebilirim arkadaşlar. Eğer yorumlara yazarsanız. Şu evde zaten Gorillo'nun kanalında var. Şunu yapması zaten kolay arkadaşlar. Rastgele taş atacaksınız yani. Zor bir şey değil. Böyle yani. Eğer ki ahırların yapımını isterseniz yazabilirsiniz yorumlara. Ben bunları düz bir dünyada yapıp size video olarak atabilirim ve siz de aynısını yapabilirsiniz. Ee, şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Buradaki malzemeleri taşıdım da istiflendirmedim arkadaşlar. Hemen alt katımı göstereyim. Aa, bizim alt kata giden yol yok. Hmm, o zaman buradaki yoldan devam ederiz. Buradan küçük tane yol yaparım ben. Dışında. Buradan küçük yapılır. Evin arkası çok boş değil mi arkadaşlar? Evin arkası çok boş ya. Vallahi. Şuradaki suyun ya buraya doğru getireceğim. Burada bir tane gölet yapacağım. Harbiden burada bir tane gölet yapacağım. Buraya doğru bir tane de küçük yol yapacağım. Ya da yol yaparım direkt tek başına. Daha taşıdım arkadaşlar hepsini. Ama istiflendirmedim. Ne neyin işte hangisi hangi şeyin. Daha yapma, yapmadım onları. Zaten yapamam da buralara gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi. Ee, buralara zaten eşya çerçevesi falan koyamayacağız. Onun için ben diyorum ki şey yapalım. Hepsini rastgele kullanalım. Hepsini böyle istiflendirmek sıkıntı olur. Ya da şey yapalım. Mesela bir tane chest'i açtıktan sonra böyle içinde böyle dizilmiş şeyler görelim. Böyle hepsi dizilmiş olsun. Böyle chest'lerin içinde dizelim arkadaşlar malzemelerimizi. Öyle daha iyi olur. Ben yaptıktan sonra chest'lerimi de size gösteririm ne kadar malzeme topladığımı. Daha hiç chest'lerimi açmadım galiba videolarda. Ee, ilk bölümde açmıştım. Ondan sonra galiba hiç açmadım. Göstermedim. Eğer bunları chest'lerin içinde göstereceğim size arkadaşlar. En kısa zamanda. Ee, çok fazla malzeme topluyorum cidden. Bölüm aralarında full malzemeyle geçiyor işim. Buralar arkadaşlar doldu. <laughs> Buralar doldu. Oğlum ya. Çok güzel burası harbiden. Ev şu an çok hoşuma gitti var ya. Biz bu evle başladık arkadaşlar bakın. Şu ne ki daha? Ben buraya yatağımı koymuştum, yatağımı. Ben buraya yatağımı koydum. Chestlerimi koydum.
Aga be, köpeğim buradaydı. Kayboldu. Eve en son arkadaşlar etrafta dolaşıyordu. Ben de ayak ayaklarıma bir şey oluyor diye. Etrafta çok fazla dolandığı için ayaklarımla onu buraya itmiştim. Sonra oturtmuştum. İçeri ittim onu arkadaşlar. Sonra dedim ki içeride kalsın bari. Gittim hatta şu ahırı yapıyordum arkadaşlar. Şu at ahırını yapıyordum. Ondan sonra kaldı öyle gitti yani. Yok oldu. Ama bilmiyorum onun ismini ne koyardım. Çok seviyordum onu. Buralar full doldu yalnız. Neyse arkadaşlar. Aa ben şey yapayım lan. Aa buldum, tamam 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 arkadaşlar buldum. Bir şey yapacağım ama sürpriz. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.